Herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar. Bugün size diziyle Jett yaptık.
Evet. Diziyle Jett yaptık, doğru. İşte Harika Kanatlar çizgi filminden Dizzy ve Jett bizlerle. Bugün bunları açacağız. Yumurtamızın içinden, yumurtalarımızın içinden ne çıkacak? Hep beraber görelim.
Hep beraber.
Diziyle başlayalım mı?
Tamam.
Şöyle bir kenara alalım.
Diziden başlayalım bence.
Evet, diziyi kendimize bir yakınlaştıralım. Evet. Dizzy pembe rengiyle çok dikkat çekici, kurtarıcı bir helikopter değil mi?
Korkutucu bir helikopter. Bazen chatte sıkışıyor. Sonra dizzy geliyor onu kurtarma yaptığını kurtarıyor arkadaşlar.
Evet. Jett onu yardıma çağırdığı zaman hemen havalanıyor ve yanına gidiyor. Ona yardım ediyor.
Ben de sana yardım edeyim mi?
Çok güzel bir çizgi film değil mi? Al bakalım. Evet. Pervanelerini soyduk. Şimdi diğer özelliklerine geçelim. Çizgileri.
Diğerlerini sen al.
İşte ağzını da alalım.
Pembe altı.
Evet, minicik burnunu alalım. Yine kanatları. Ve gözlerine geçelim mi? Al bakalım sen.
Ay düştü.
Ben de şöyle yardım edeyim sana. Dizinin rengi çok güzel. Evet. Pembe. Kocaman gövdesini de alalım. İşte ve son olarak beyazını alalım.
Yumurtamızı soymaya başlayalım.
Yumurtamızı soymaya başlayalım.
Evet. Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
<laughs> Şimdi ben soyayım. Sen de bana oyuncakları açarken yardımcı olursun, olur mu?
Olur. Şimdi sen hızlı aç bu yumurtayı.
İşte sarı Play-Doh'dan kurtardık. İşte yumurtamızın içine sığmadığı için böyle çıkarttım. Ve onu hemen açalım. Bakın çok sevimli değil mi? Pembe gövdesiyle kalp işareti de var. Dönen pervanesi var. Bakalım neler yapabiliyor. Ah, kolu elimizde kaldı. Evet, onu hemen yerine takalım bence.
Şöyle arkadaşlar biliyorsunuz böyle yapılıyor.
Hop. Evet, böyle böyle eli kolu oynuyor. Görüyorsunuz.
Böyle de yapılıyor.
Ha? Açıldı. Ayakları bu şekilde geri gidebiliyor. Şöyle arkaya gitsin. İşte Dizzy. Dizimiz çok tatlı. Onun özelliklerini söylemem gerekirse çok yardımsever bir helikopter. Jett'in ne zaman başı sıkışsa hemen onu kurtarmaya gider. Arkadaşlarına yardım eder. İyileştirme yeteneği oldukça gelişmiş değil mi? Evet, iyi ki varsın Dizzy. Şimdi yumurtamızı soymaya başlayalım. Onu kenara alalım. Şöyle bir salladıktan sonra açalım.
Açalım. Şundan.
Hemen bir harika kanat yumurtasıyla başlayalım bence. Bakın.
Galiba makas gerekiyor sana.
Evet tatlı, makasla hemen açabilirim.
Bakalım içinden ne çıkacak?
Evet, açalım bakalım tatlım. Ben de hemen göstereyim. Bakalım ne çıkacak. Ha?
Bir şeker.
Big Bubble.
Hı hı.
Bir şeker mi, sakız mı?
Ne çıkacak? Sarla çıktı.
Bu uçağın adı neydi acaba tatlım? Müsaade eder misin bana güzel kızım?
Hı hı. Tabii ki anneciğim.
Hemen onu şöyle yerine yerleştirelim.
Şimdi şundan. Şunu alalım.
Evet. Bir figür.
Afe girdi. Fırıldak var mı?
Bakın bir çıkartmamız var.
Bakın arkadaşlar,
Şimdi şöyle kenara koyalım.
şekli arkadaşı.
Evet, hemen bunu da yapıştıralım. Jett ve arkadaşı, evet.
Hı.
Şöyle koyalım. İçinden de bir sticker'ımız çıktı.
Hı hı.
Yine açmaya devam edelim.
Şundan.
Tamam. My Little Pony paketi açalım hemen.
Hemen. Hı hı. Makas gerekiyor galiba sana.
Ben içinden çıkartayım hemen. Aa, çok tatlı bir pony çıktı bize.
Hı hı.
Bakın. Kalpli mavi ve mor simgesi var. Mavi saçları, mor kuyruğu var.
İşte biz de şu.
Evet. Flitterheart'mış adı.
Hı hı. Flutter Heart.
Evet, bakın görüyorsunuz.
Kanatları da var arkadaşlar.
Gözleri de maviymiş tatlım.
Hı hı. Baksana, saçı da var.
Evet, çok güzel bir pony.
Böyle pembe gölgesi var.
Evet, hemen yerine koyalım ve devam edelim.
Cici bici.
Cici bici açalım.
Bakalım aynından mı çıkacak, değişiklerden mi çıkacak?
Evet. Bize daha önce çıkanlardan mı yoksa değişik cici biciler mi çıkacak? Hemen görelim.
Aa! Birisini ben alayım.
Şöyle bir göstereyim öncelikle. Azra'cığım. Aa, bak bu çıkmıştı bize.
Göster. Hı hı.
Hatırladın mı?
Hı hı, söyledim.
Ve bir de böyle bir şey var.
Ben birisini tutarken birisini tutabilir miyim?
İşte önce göstereyim tatlım.
Cupcake. Arkadaşlar ben bunun adını hatırlıyorum. Cupcake.
Evet. Bakalım mı isimlerine be? Hemen.
Ama Cupcake'in ismini bakmak yok değil mi?
<laughs>
Çünkü biz onu hatırlıyoruz.
Bakalım tam olarak adı neymiş? İşte buldum.
Onun ismine bakmak gerek yoktu ama.
Pembe cupcake çıktı bize.
Hı hı.
Evet. Ve diğerine bakalım.
Okey.
Bu da neymiş?
Koca cici bici.
Kameralla çıkmış bize.
Hı hı, kameralarla.
Kameralla. Evet.
Kameralarla.
O nadirlerdenmiş. Diğeri de yaygınlardan. Hemen yerine koyalım.
Arkadaşlar biliyorsun. Arkadaşlar biliyorsun bize Boncuk Hanım çıkmıştı.
<laughs> Burada bir şekerimiz var. Chupa Chups.
Hı hı.
Bakın kocaman bir şeker. Çilek ve kivi aromalı. Al bakalım Azra'cığım, tadına bak, sen bize söyle nasıl olduğunu. Ben de o sırada bir Polly Pocket açayım.
Polly Pocket.
Polly Pocket.
Polly Pocket paketi.
Adı Lila'ymış.
Hı hı, adı Lila. Şemsiyesi de var arkadaşlar.
Evet, çok tatlı bir kız bu.
Botları da var arkadaşlar.
Evet. Bakalım. Botları var pembe pembe. Ah, çıktı bile. Takalım yerine. Zaten giydirilip çıkartılabilen bir oyuncak bu. Böyle elbisesi de var.
Hayır o.
Saçları kahverengi.
Hey,
Kurbağa resimleri var görebiliyorsanız bakın. Kurbağa.
ha arkadaşlar bu çünkü yağmur kıyafet.
Ve böyle yağmurlu kıyafet mi? Yağmurluk mu?
Hı? Ama elbiseye benziyor arkadaşlar.
Tutturmaya çalıştım ama tutamıyor. Evet, hemen onu da yerine koyalım. Ve bakın böyle bir oyuncağımız var.
Hı hı.
Eğlenceli bir oyuncak olduğunu düşünüyorum. Merdivenlerden bıraktığınızda kendi kendine gidebiliyor. Rengarenk bir oyuncak.
Rengarenk bir oyuncak.
Hop. Bileklik olarak taksak mı acaba? Komik olur muyuz? Çok şık oldu bence.
Çok komik. Hı hı.
Renkli ve simli.
Hı.
Evet. Sevimli Dizzy yumurtamızdan çıkan oyuncaklarımız bunlar.
Bunlar.
Şimdi Jett'e geçelim.
Şete geçelim.
Evet, gel bakalım Jett.
Gel bakalım şey.
Kocaman kırmızı gövdesi var onun.
Hı hı.
Evet, o bir kargo uçağı.
Hı hı.
Hemen soymaya başlayalım bu arada. Teslimatlar yapıyor dünyanın dört bir yanındaki çocuklara. Çizgi filmde de fark ettim.
Hı hı. Onu hediye.
Çocuklara teslimat yapıyor değil mi hep?
Hı hı.
Çocuklara çeşitli şeyler götürüyor.
Ama uçuyor arkadaşlar.
Evet, ellerini alalım. Yumruk şeklinde yapmış. Uçuyor ve kargoda çocuklara istediği şeyleri götürüyor. Mavi gözlerini alalım onun. Ve çok yardımsever. Herkese yardım ediyor. Hemen arkadaşlarından yardım istiyor. Bu çizgi filmde, çizgi filmin en büyük özelliklerinden biri de hiç kötü ve kötü bir karakter olmaması. İşte kırmızısını da aldık ve beyazını da alalım. İşte yumurtamızı soyalım şimdi.
Hı hı.
Bakalım neler göründü.
Açalım.
Açalım. Ben düşmüşsün, şundan başlayalım arkadaşlar.
Evet, düşmeden ondan başlayalım.
Bakalım ne çıkacak.
Evet, kim çıkacak, ne çıkacak bakalım.
Bakalım.
Yine bir sakız çıktı bize.
Ver bana.
Çilek ve limon aromalıymış. Al bakalım.
Bize geliyorum arkadaşlar. Bize ne çıktı acaba?
İşte Jett.
Evet, Jett. <laughs> Çok sevindim buna.
Çok mu? Ben de çok sevindim. Jett'in içinden Jett çıkması ne güzel bir şey.
Hı hı.
Evet, onu yerine takalım ki hemen dursun bir kenarda. Ve yapışkanını da yapıştıralım.
Aa bak.
Bakın burada da harika kanat ve arkadaşı yine iş başında. Kenara koyalım.
Anne baksana Jumbo.
Evet, Jumbo.
Bizi çok kurmuşlar.
Bize Jett çıktı, evet. Ve biraz önce de şu çıktı. Onun ismini bilmiyorum.
Hı hı. Ben de bilmiyorum.
Evet, o da hazır. Bakın elinde yine bir kargosu var. Acaba hangi ülkeye gidiyor? Hangi çocuğa gidiyor?
Hı hı. Ama o bir oyuncak arkadaşlar.
Evet, bakalım.
Evet.
Hı? Patlayan şekerli lollipopumuz var, Elsa'lı.
Onu açalım bence.
Bu arada biraz önceki şeker nasıldı tatlım? Sormayı unuttum sana. Bakın patlayan şeker var ve kalpli bir şekerimiz var.
Çok
Sen onun tadına bakarken ben de Polly Pocket açayım hemen. Burada da sarı saçlı bir kız var. Değil mi? Hemen açayım.
anne. Anne.
Efendim tatlım.
Bak böyle batılıp yiyorsun.
Batırıp patlıyor mu ağzında şekerler?
Hı hı, patlıyor.
Evet. Bakın burada da mavi gözlü, sarı saçlı ve çiçekli elbisesi olan, pembe ayakkabıları olan ve mavi bir çantası da var. Bir kız var. Çok güzel. Ya arkadaşlarıyla buluşmaya gidiyor gibi görünüyor, ya alışverişe gidiyor gibi görünüyor.
Hı hı.
Artık kendi karar versin nereye gideceğini. Hadi bakalım. İşte. Hoşça kalın. <laughs> Derken biz de yumurtamızı açmaya devam edelim.
Ay açıl.
Evet.
Ve
Ses çıktı.
yine Jett'imiz. Çok güzel bir çizgi film bu değil mi Azra'cığım? Biz de çok severek izliyoruz.
Hı hı.
Böyle kanatlarını açabiliyor. Her tarafı oynuyor. Şöyle dursun diye takabiliriz ayaklarını. Her zaman tam vaktinde <laughs> kargosunu teslim eder Jett. Genelde de hep teslim ettiği çocukların bir sorunu olur, problemi olur. Ve Jett arkadaşları Dizzy'den ve diğerlerinden yardım isteyerek onları o dertten kurtarır. O problemden kurtarır. Yani sadece teslimat yapmakla kalmaz Jett. Hep daha fazlasını yapar. İşte gidiyor.
Anne o öyle gitmiyor. Böyle böyle yaparak gidiyor o şey.
Haklısın bir tanem. Böyle yapmam gerekirdi. Buralarda dönüyor. Şuralar açıp kapanıyor. İşte ve küçük Jett'imiz. İçinden çıkan sarı yumurtamızın. Bu da küçük Jett. Harika kanatlardan Jett ve Dizzy'den çıkan sürpriz oyuncaklarımız. Bunlar arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir sürpriz yumurtada görüşmek dileğiyle bizi izlemek için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımızı kaçırmayın. Hoşça kalın.